I C T Medya T V ekranlarından herkese iyi akşamlar. Ben Oğuz Eren Ege. Gün özetiyle karşınızdayız. Türkiye Bilişim Derneği tarafından organize edilen Kamu B İ P yirmi dört ve Kamu B İ M yirmi sekiz bütünleşik etkinliği, Cumhurbaşkanlığı, bağlı kuruluşlar, bakanlıklar, yerel yönetimler, üniversite, özel sektör, S T K temsilcileri, bilim insanları, bilişim profesyonellerinden oluşan beş yüzü aşkın katılımcıyla Antalya'da başladı. Etkinlikte T B D Başkanı Rahmi Aktepe, B T K Başkanı Ömer Abdullah Karagözoğlu, Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı Ali Taha Koç, K V K K Başkanı Faruk Bilir, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Bakan Yardımcısı Kübra Güran, Milli Eğitim Bakanlığı Bakan Yardımcısı Petek Aşkar, T B D Ankara Şube Başkanı Kenan Nurhan Altınsaat ve Vodafone İcra Başkanı Özlem Kestioğlu konuşmalar yaptı. B T K Başkanı Karagözoğlu konuşmasında zamanı tutamıyoruz. Eğer bu zamanı biz kendi lehimize çevireceksek gerçekten kendi üre-, teknolojimizi üretmek ve oluşturmak zorundayız. Çağımızda bilgi ve iletişim teknolojileri yeniliklerle tüm sektörlere hayat veriyor. Kamu ve özel sektör hizmetleri kaliteli sunmak için bilişim teknolojilerinden daha fazla yararlanıyor. Kamu bu anlamda özel sektöre öncülük ediyor dedi. Elektronik haberleşme alanında yaptığımız yatırımlarla beklentileri karşılıyoruz diyerek sözlerine devam eden Karagözoğlu, dünyanın dört bir yanında Ar Ge alanında önemli bir çalışma potansiyeli bulunuyor. Kaynakların etkin ve verimli kullanılması adına her alanda çalışılıyor, bilgi ve iletişim teknolojileri giderek daha fazla önem kazanıyor. Tüm kurumlar etkin çalışmayı amaçlıyor ve bilgi ve iletişim teknolojileri bu alanda kullandıkları en önemli araçlardan birini oluşturuyor açıklamasında bulundu. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı Koçsa, T B D tarafından düzenlenen toplantının ana teması küresel sağlığın ve dijital gelecek. Artık geleceğimizin dijital olmayacağını söylemek imkansız. Dijital uçurumu ortadan kaldırmak adına geçmişten öğrenip geleceğe bakmalıyız diye konuştu. Pandemiyle mücadele döneminde devasa miktarda veri oluştuğunu ve bu oluşan verilerin büyük fırsatları beraberinde getirdiğini söyleyen Koç, teknolojide değişime hızlı adapte olmak gerekiyor. Dijital Dönüşüm Ofisi olarak bizim görevimiz bu değişime yön vermektir. Dijital dönüşümü sağlayan ülkeler teknoloji üretiminde de önemli bir yer sahibi olmaya başladılar, dedi. T B D Başkanı Rahmi Aktepe ise elli yıllık süreçte özel sektör bizi hep destekledi ve hep yanımızda oldu. Bunun yanında kamu sektörü politika geliştiricileri T B D'nin çalışmalarını her zaman destekleyerek hazırladığımız raporları dikkate alarak işbirliklerimizi güçlendiriyorlar ve bizler de bu motivasyonla yolumuza devam ediyoruz açıklamalarında bulundu. B B C Studios bugün yaptığı açıklamada TürkSat'a beş Kasım iki bin yirmi birden itibaren premium kanalları B B C First ve B B C Earth'ün de katıldığını duyurdu. B B C First ve B B C Earth, hali hazırda yayınlanan B B C World News ve B B C Entertainment'la birlikte izleyiciye geniş yelpazede seçkin içerikler sunacak.
TürkSat Genel Müdür Yardımcısı Abdülkadir Şener anlaşmaya ilişkin, kendi alanında dünyanın en önde gelen şirketlerinden TürkSat'la B B C Studios arasındaki işbirliğinden büyük gurur duyuyoruz. Abonelerine çok çeşitli yerli ve yabancı filmler, rekorlar kıran diziler ve kaliteli belgesel içerikler sunan bir şirket olarak hem B B C First hem de B B C Earth'ün başarılı ve popüler yapımlarına ev sahipliği yapmaktan ve abonelerimizin beğenisine sunmaktan mutluluk duyuyoruz açıklamalarında bulundu. Günümüzde e-ticaret pazarlaması çevrim içi mağazanıza trafik çekmek, daha fazla müşteriye ulaşabilmek ve markanızı daha fazla insan tarafından bilinir kılmak için kritik öneme sahip. Doğru e-ticaret pazarlama taktikleriyle markanızı daha bilinir ve güvenilir kılabilir, hayal bile edemeyeceğiniz kitlelere saniyeler içerisinde ulaşabilirsiniz. Şirket kuruluşundan e-ticaret pazar yeri entegrasyonuna, kargo ve depolama çözümlerinden e-faturaya kadar tüm hizmetleri içeren bir e-ticaret çözüm paketine sahip olan Work Company'nin Pazarlama ve İş Geliştirme Müdürü Oya Öztürk, e-ticaretle uğraşanların markalarını pazarlama stratejileriyle nasıl büyütebileceklerini özetledi. E-ticaret pazarlamasında en çok dikkat edilmesi gereken noktaların başında web sitesi geliyor. Müşterinin satın alma deneyimini uçtan uca kurgulamanız gereken bu kanal, sizin hakkınızda müşterilere bir bilgi ve ön izlenim kazandırıyor. Web siteniz kadar e-ticaret pazar yerleri de satış yapabilmeniz için çok önemli kanallar. Özellikle Trendyol, Hepsiburada, GittiGidiyor, N on bir, Amazon Türkiye gibi web sitelerinde satış yapabilmek için şirketinizi kurmuş olmanız gerekiyor. E-mail üzerinden iletişim kanalı oluşturmak, etkileşimi artırmanın, hedef kitlenizde güvene dayalı bir ilişki kurmanın ve satışlarınızı artırmanın vazgeçilmez bir adımıdır. Google'ın gelişen reklamcılık ağıyla müşterilerinizin ziyaret ettiği web sitelerinde karşılarına çıkabilir, müşterilerinizin aklında kalan ürünleri satın almaları için teşvik edebilirsiniz. İşinizi sosyal medyada tanıtmak, sitenize daha fazla trafik çekmenin ve işletmenizi binlerce yeni insana tanıtmanın harika bir yolu. S A P iki bin on sekiz yılında Türkiye'de başlattığı S A P Genç Profesyoneller Programı'yla gençlere dijital yetkinlikler kazandırmayı ve genç istihdamına katkı sağlamayı hedefliyor. Program, üniversiteden me-, yeni mezun gençlere S A P teknolojileri alanında uzmanlık kazandıran ve kişisel gelişimlerini destekleyen üç aylık ücretsiz bir eğitim sunuyor. Eğitimleri başarıyla tamamlayan gençler S A P iş ortaklarında veya müşterilerinde S A P danışmanı unvanıyla istihdam edilme şansına sahip oluyor. Ülkemizde yüzde yüze yakın istihdam oranına ulaşan programın yedincisi Sabancı D X İşbirliği'nde tamamlanmış oldu. Program sonunda on yedi genç S A P'nin S A P S dört ile entegre iş süreçleri ve S A P projesi etkinleştirilmesi alanlarında uluslararası geçerliliğe sahip iki sertifikasını alarak mezun oldu. S A P Türkiye Genel Müdürü Uğur Candan, şirketlerin dijital dönüşüm yolculuklarında karşılarına çıkan en önemli konulardan birinin nitelikli iş gücü ihtiyacı olduğuna dikkat çekerek, şirketlerin iş sürekliliği için dijital dönüşüm artık bir zorunluluk haline gelirken, çalışanların da bu sürece uyum sağlaması ve yeni teknolojiler alanında bilgi ve yetkinliklerinin artırılması gerekiyor. yirmi yıldır dijital dönüşümün tam da merkezinde yer alan S A P Türkiye olarak Genç Profesyoneller Programı Öncelikli hedefimiz gençlere dijital beceriler kazandırmak ve iş dünyasının ihtiyaç duyduğu teknik iş gücünü yetiştirmek. Programa katılan gençlerimizin neredeyse tamamı mezun olmalarının ardından hızla istihdam edildi dedi. Türk Telekom Grup şirketlerinde görev değişimi yaşandı. İnova Satış Genel Müdür Yardımcısı Salih Çil, Türk Telekom Grup şirketlerinden Sebit'e Genel Müdür olarak atandı. İnova Teknoloji Çözümleri Direktörü Ahmet Kaya ise Satış Genel Müdür Yardımcılığı görevine getirildi. Bizler de buradan Salih Çil ve Ahmet Kaya'ya yeni görevlerinde başarılar diliyoruz efendim. Evet değerli izleyenlerimiz, gün özetiyle karşınızdaydık. Önümüzdeki hafta pazartesi günü sabah gündemiyle görüşene dek hoşça kalın.